Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bardağı taşıran son damla ile birlikte, oğlum bak fenasal cümleler falan kuruyorum kardeşlerim. Bugün gerçekten kurduğum cümle gibi bayağı sinirlendiğim bir olayı anlatacağım size. Yani sinirlenmekten kastım şu. İnsanlar doğruyu bilmiyor ya. O yüzden gerçekten çok öfkeleniyorum ya. Milletin böyle salaklığı yüzünden valla boş boş oyun oynadığımız için bayağı öfkeliyim. O yüzden ne yapacağız? Geleceğim size bunu anlatacağım. Ki en azından bilgilensin insanlar. Ki en azından bilmiyorlarsa bile okey. Bilmeyen adama saygımız var ama yok işte benim hero'mu neden banladın, yok bilmem neymiş. Bak abi. Bu konu ikinci konu. İlk konumuz şu. Şimdi ban ekranındayken banlamanız gereken bazı elzem şampiyonlar var. Bu da meta ile ilgili bak. Meta dediğimiz şey ne biliyor musun bak. Google'a bunu yazıyorsunuz babacım bak. Wild Rift'in kendi sitesinde. Sallıyorum Akali'ye işte devasa bir buff gelmiş işte 4.3B yamasında. Akali bayağı güçlü olduğu için Akali gerçekten çok güçlüyse Akali meta şampiyon. Bu yüzden Akali'yi banlamanız ya da oynamak zorundasınız, tamam mı? Ya da işte dediğim gibi banlayacaksın ya da oynayacaksın. First pick sendeyse tabii. First pick karşıdaysa da işte illa vereceksen takas yapman lazım. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Sezon 1'deki örnekten bahsedeceğim. Lulu Olaf falan bayağı güçlüydü. İkisini vermiyorduk. Örnek Lulu'yu biz alıyorduk. Rakibe işte Olaf veriyorduk. Yanında bir tane daha OP şampiyon alıyorduk biz. O şekilde takılıyorduk. Ama hocam bak. Adam gelmiş Yasuo banlamış. Bak adam gelmiş Jhin banlamış. Bu iki şampiyonun hiçbir manası yok. Bak adam gitmiş Caitlyn. Bak Caitlyn'i yine anlarım ya. Dersin ki lane'de gerçekten çok güçlü. Beni tokatlıyor. Bak Vayne oynadığım zaman da bile vallahi Caitlyn banlamıyordum ya. Arkadaşlar eğer ki zorsa, zorlanıyorsanız ne yapılması gerektiğini öğrenmek zorundasınız. Bak adam Master Yi banlamış ya. Bak Pyke'ı anlarım bak, hani anlarım diyorum. Hani olmaması gereken bir şey ama anlarım diyorum. Bak mesela Kayn şu an gerçekten abartılı bir şekilde buff'lı olduğu için okeyiz. Vlad aynı şekilde ya, şu güncellemede ben nerflenmesini falan bekledim. Ama nerf atmamış Riot. Bu yüzden banlanması gerekiyor. Ornn aynı şekilde, Twitch aynı şekilde. Hadi Pyke'ı da aynı şekilde deriz ama bu durum gerçekten çok önemli. Lütfen metada ne varsa, kim gerçekten güçlüyse onları banlamanız lazım. Yok hocam diyorsanız lütfen yapmayın. Gerçekten öfkelendiğim konulardan bir tanesi bu. Ama asıl olay bu değil ha.
Biraz sakinleştim. Ya vallahi sinirleniyorum ya bu olaya. Ama aslında büyük olay bu değil. Bu küçük bir şeydi. İkinci olay ve en önemlisi. Abi bak mesela ben ne yapacağım diyelim. Swain oynayacağım. Pardon, Vlad oynayacağım. Ya da işte Ornn, fark etmiyor. Bir şampiyon oynayacağım. Bu şampiyon bayağı meta bir şampiyon. İşte Vlad, Ornn bilmem ne falan her neyse. Arkadaşlar bu şampiyonu almak istiyorsanız first pick'in sizde olması gerekiyor. Yok hocam ben yine almak istiyorum işte ben de first pick olmasa da ben alırım işte şöyleymiş böyleymiş dersen rakip o şampiyonu aldığında bak sen sıkıntı yaşamazsın. Ya da işte belki yaşarsın, fark etmiyor. Herkes o sıkıntıyı yaşıyor. Şampiyon gerçekten çok bozuksa ve karşısındaki adam da iyi oynamıyorsa, fitliyorsa onu. Ya gerçekten az önce bir tane Vlad geldi rakibe. Ya adam var ya yok ediyor ya. Bir de adam gitmiş fitlemiş. Ben nişancı oynuyorum, 5-3 falanım. Gelmiş beni tekliyor. Ağır yere almışım. Yani farmım falan da iyi. Karşımızdaki nişancıyı falan bayağı düşürmüşüm. Oyuna etkimiz falan mevcut ama şampiyon gerçekten çok bozuk olduğu için şampiyona ben uğraşıyorum. Hatta belki adam <laughs> midle uğraşmıyordur bile. Öyle söyleyeyim size. Bir şampiyonu almak istiyorsanız eğer ki ne yapacaksınız? Çok bariz belli bak. First pick sende. Zaten oyun sana bunu söylüyor. First pick sende ise almak istediğin şampiyon ne abi? 10. Tamam. Ornn'u gösteriyorsun. First pick bizde. İlk pick'i bana verir misin diyorsun. Tamam. Buraya kadar da okeyiz. Ondan sonra pick'ini alıp geçiyorsun. Ama first pick rakipteyse takas muhabbeti dediğim gibi var ama sonuçta bir duo falan girmediyseniz işte adamlara yok ben banlayayım işte banlamayayım işte oradan şunu alırız bunu alırız şunu yaparız derseniz olmaz. Çünkü ne bir turnuvadayız ne de başka bir şeydeyiz. Az önce gittim, Ornn vardı. Bir de işte Vlad falan gösteriyorlardı. Ornn'u banlamak zorunda kaldım. Adam benim gösterdiğim şampiyonu banladı, onu banladım diye. Ama first pick rakipte zaten sen yine alamayacaksın. Adamlar alacak o şampiyonu. Arkadaşlar bu kısmı sonradan kaydediyorum. Size bir tane Pantheon videosu falan da ayarladım. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Belki şöyle de diyebilirsiniz ya hocam. Ya adamlar almazsa ya öyle bir sistem varsa tamam. Belki o maç için aynı şeyi söyleyebiliriz. Belki adam almaz ama bu riske, bu kumara girmeye sizce gerek var mı? Yok. Kendimizi ateşe atmaya gerek var mı? Yine yok. Yani o yüzden sizden ricam yani bu söylediğim şeylere biraz bir düşünün. Bakın dikkat edin değil abi. Fark etmiyor. İstersen al, istersen alma. Seni ilgilendiriyor bir yere kadar ama sonuçta sizin için de yeniyorum. Çünkü adam bize küfrediyor ya. Adamın şampiyonunu banladık diye küfrediyor. Ya bir de sebebimiz var. Mesela sallıyorum adam eş oynayacaktır. Ben eşi sevmiyorumdur. Geçip eşi bu yüzden banlıyorsam gerçekten olmaz. Ama meta bir şampiyonu banlıyorsam bu sebepten dolayı bir düşünmemiz gerekiyor. Sizin de yorumlarınızı falan merak ediyorum. Yorumlar kısmına arkadaşlar atabilirsiniz yorumlarınızı. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu olayı lütfen arkadaşlar yayalım.
Like atın videomuza, paylaşın arkadaşlarınızla. Özellikle bu durumu bilmeyen arkadaşınız falan varsa izletin şu videoyu ki en azından şu Wild Rift kitlesi öğrensin. Vallahi başka bir niyetim yok ya. Bu kadar arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Öpüyorum size. Biraz fazlasıyla gerilmiş olabilirim, kusura bakmayın. Daha az önceki maç. <laughs> Aynı şeyleri yaşadığım için artık üstüm başımı yırtacağım. O kadar yani, siz düşünün. Neyse, kendinize iyi bakıyorsunuz. Öpüyorum size. Hoşçakalın arkadaşlar. Neyse. Lee Sin Hayaloğlu. Hayaloğlu diye bir isim mi olur moruk?
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Bunu diyen Şuma yedi. <laughs> Benim ismim gayet iyi moruk. İsmimle kimse dalga geçemez. Ben nickimi beğeniyorum ya.
Amacın ulaşmaya değerse yenilmeyeceksin.
Benim eski nickler ne biliyor musunuz? Bir tane nickim vardı. Kertmeyen kediydi birader.
Geçmiş seninle beraber
<laughs> O da şundan yani. Kertmeyen kele. Kertenkele yani normalde. Benimki de kertmeyen keleydi bir ara. Sonra gittim onu değiştirdim. Kertmeyen kedi yaptım. Cevel diye bir tane mücevher anlamında bir nickim vardı. Hatırlıyorum. Değişik bir tane vardı. Onu boş verin. Excel miydi?
savaşmaya mecbur.
Tamam sen almış ol ama bunu da ben alayım. Neyse al ya.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Cihaz iPhone 11 maalesef. Maalesef diyorum. Bak Braum gelsin tamam mı? Ama bizim bu Karabaş da gelsin. Bizim bu Karabaş gelmediği için geri adım atmak zorunda kalıyorum.
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Ne hikmetse. Bak Yasuo gelmesin moruk. Bakalım şunu almak istiyorum.
Asla vazgeçme. Pişmanlığı isminle birlikte mezara.
Hiç pişman olun. Mavime girsene kanka. Atla oğlum. Adam sana atlarsın. Baba çalda. Aynen. Abi oğlum tuttursan 10 numara olacak be. Bak bugün bir tane yanıma support geldi.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
O kadar sinirlendim diyeceğim. Yok sinirlenmedim o kadar da. Şöyle moruk. Bakın arkadaşlar, ister yanlış anlayın ister doğru anlayın, fark etmiyor. Ya şöyle. Geçip bir insan Morgana alıyorsa, Blitzcrank alıyorsa ya da herhangi bir yani Pyke alıyorsun tamam mı abi diyelim. Bu şampiyon hook atması gerekiyor, çekmesi gerekiyor, bir şey yapması gerekiyor. Eleman geldi böyle skill mikil tutturamıyor böyle. Bir tane skill attığını görmedim, şahit olmadım. Ama bu çocuk ölecek.
Geçmiş
Anasının gözü birader. Damage etmedim. Bu bambaşka bir seviye bu arada ya. Tuttursan iyiydi. Ben böyle şeylere birazcık sinirleniyorum. Çünkü hani diyelim ki yarış arabanız var babacığım. Öyle yani mesela tatlı yiyorsun diyelim.
Yani o tatlının tatlı olmasını, ağzını tatlandırmasını beklersin. Ben de moruk adamın skill tutturmasını bekliyorum. Ama tutturamıyor. Yani lane'i kazanamıyoruz. Bu da onu tutturması lazımdı. Velhasıl kelam.
Tüm gücümle savaşa.
Bu Pantheon çok bozuk deyince bana kızıyorsunuz moruk.
Birlikte mezara
Yok, kimse kızmadı ama. Manipülasyon desem var.
geçmiş
Ananı avradını, ben adamı seçtim.
yere merhamet yok.
Arkadaşlar minyona skill attık. Yani umarım görmemişsinizdir.
Yaralarımı kan kazıyım. Amacım ulaşmaya
Oğlum bu maymun ne vuruyor la böyle? Anasının nikahıymış. Ne bu? <laughs> Selamünaleyküm ultisi. Sen alırsın herhalde mi de. Ama ulti atmamıza gerek yok.
Savaşmaya mecbur.
Gel moruk.
Sadece bir yıl.
Güzel işte, bu kadar basitsiniz oğlum siz böyle tık tık tık. Bak ben şeyim diyecektim, gladyatörüm diyecektim.
İsminle birlikte mezara gömdüm.
Triple attı, helal oluşum. Tamam sağ ol, sen de şımarma. <laughs> Sanki triple'ı Kuan 4'te 4'ü hak ediyormuş ki. Oy oy lan lan oy lan, yanlışlıkla attım. Bilerek attım da hani şey gibi oldu ya, biraz hani girmek istedim.
İsminle birlikte mezara gömdüm.
Oha, <laughs> şaka gibisiniz lan, şaka. Şu hasara bakar mısın ya? <laughs> Ejderi alalım bu arada.
Ayağa kalk.
Öyle düşün. <laughs> Stekli Q olsa kesermişiz ha.
Bu ilahların gücü bizimkinin yansıması sadece.
Ölmedi en azından, güzel. Ya bozuk 50 tane şampiyon vardır ama şimdi o ayrı bu ayrı, senin söylediğin ayrı.
Mezara gömdüm.
Pantheon'a güçsüz demek ayrı.
Kötülere merhamet yok. Neden değil? Kimin için savaştım?
Oğlum bu Kong'un hasarı çok bambaşka lan, anlamadım bu hasarı.
Geçmiş benimle beraber asla vazgeçmem. Bu ilahların gücü bizimkinin yansıması sadece.
Bence çıkalım buradan ya. Ben çıkıyorum en azından. İyi dedin, iyi. Ejder'i oynayamayız moruklar. Ben niye moruk diyorum oğlum? Mal mıyım ben? <laughs> Ay, şu barona gelir misiniz takım? Dur lan, yanlış yere ping attım. Gelin bot lane'im. Rank Diamond 2 olacak Allah'ın izniyle. Ve işin çok güzel kısmı, vallahi çok fazla maç atmadım. Bayağı az maç attım.
Geçmiş
Severek ayrıldım ona yanıyorum. Şu W gelsin de şu eşitleyin. Bunu tutsak. Başını tuttuk.
yaralarımı gök
Yani biz şu an boş yapıyoruz gibi ama neyse, Allah büyüktür. Kardeşim şunu tutmak istiyordum. O olmadı. Şunu tutsak o da olmadı. Aha tuttuk. Aşağıya. Ah be oğluşum. Kardeşim kuleye vursanıza ya, ne korkuyorsunuz ya. Etten korkan bun diye. Al kardeşim, böyle kemiksiz, kılçıksız bir oyun.